Herkese merhabalar arkadaşlar. Musmutlu bir günden sizlere merhabalar olsun. Ee, bir One Piece teori sohbet sizden gelenler videosunda daha beraberiz. <clears throat> Ee, evet, bugünkü konumuz ne olacak? Bugünkü konumuz yine sizden gelenler olacak. Muhtemelen ben bu videoyu pazartesi atacağım. Pazartesi yayınlanacak yani. Ee, spoilerlar çıkarsa salı günü belki, belki pazartesi günü bir video daha atma şansım var aynı gün içerisinde, bakalım. Ama evde olmayacağım, hastanede olacağım. Bilmiyorum nasıl olur. Ee, videomu beğenirseniz like atmayı, kanalımı beğenirseniz abone olmayı lütfen unutmayın. Şöyle dik durayım. Başlayalım. Ee, mister D Kebap e, demiş ki yeni gelecek bir D ile D'lerin sırrı açığa çıkabilir demiş. Marineford'da Teach ile D'ler hakkında çok az da olsa bir şeyler çıtlatıldı. Roger ve Beyaz Sakal'ın konuşması falan. O yüzden bence yeni gelecek bir D hem sırrı aydınlatacak hem de hikaye etkisi olacak. <clears throat> Bu D Monkey D. Garp da olabilir. Monkey D. Dragon da olabilir. Bildiklerini düşünüyoruz çünkü bunların. Ee, yani bambaşka birisi de olabilir, evet. Doğru diyorsun. Yani bambaşka birisi de olabilir. mister D Kebap. Yeni bir D. Heyecan katabilir hikayeye. Fatma Nur Gülmez demiş ki ya bence en son savaşta şu ana kadar One Piece'te gördüğümüz herkes olacak. Kimileri kendi adalarında, kimileri de Luffy'lerle birlikte savaşacak. Düşünsenize gökyüzündeki insanlar yeryüzüne iniyor. Devler, minkler, balık adamlar, Vanolular, Alabasta, Dressrosa, büyük filo Luffy'nin filosu, beyaz sakal korsanları, en kötü nesil kaptanları, şu anda bize kötü gibi gösterilen karakterler en son savaşta yanımızda savaşabilir. Mesela Doflamingo, Crocodile, Buggy biraz uçuk olabilir ama belki Kaido ve Big Mom, onların tayfası, Kobe ve dahası. Kimse itiraf etmese de Luffy'den kimse gerçekten nefret etmiyor. Hatta bu savaşta. Büyük savaşın Luffy ve Teach arasında olduğunu varsayarsak, çünkü bir de Imsama var. <clears throat> Savaşta Aokiji taraf değiştirip Luffy'lerin tarafına geçebilir. Bildiğiniz üzere One Piece'te bir kere gördüğümüz bir karakteri yine görebiliyoruz. Benim düşüncem şu ana kadar Luffy'lerin maceralarında karşılaştı. Herkesin denizi kurtarmak için Luffy'nin arkasında birleşeceği. Ki eğer bu olursa zaten Korsanlar Kralı olur. Kimsenin kutuplaşmadan korsan, denizci, devrimci, Yonko, Shichibukai, Sivil Krallık versus hepsi, hepsinin üzerlerinde yaşadığı toprakları kurtarmak için savaştıklarını izliyoruz. <clears throat> Şimdiden düşündükçe kalbim yerinden çıkacak gibi oluyor. Tabi bu sadece tahmin, benim tahminim. Video henüz yayınlanmadı. Bu yüzden benzer şeyler olursa veya saçma şeyler ise kusura bakmayın demiş. Ha bu arada Dragon, Garp ve Luffy sırt sırta savaşırsa cidden kalpten gidebilirim. Ya da Koby ile Luffy aynı Garp ve Roger gibi sırt sırta savaşırsa O P'deki en havalı sahnelerden birini görebiliriz. Şimdi e, benim e, Videoda geçen son savaş teorim Imsama ile olandı. Yani Imsama ile beklediğim savaştı. E, bence One Piece konusunda Karasakal'la Luffy arasında ciddi bir savaş yaşanacak. Bence savaşlar üstüne koya koya gidecek. Ee, yani Wano'daki savaş şu anda gerçekten çok büyük bir savaşa evrilmek üzere. Evrildi de diyebiliriz hatta. Yani Beyaz Sakal korsanlarından gelenler oldu. Kaido geldi. Şimdi beşinci İmparator Luffy sayarsak iki tane Deniz'in İmparatoru müdahil oldu bile. Ee, bir tane bambaşka bir Yonko'nun şeyi dahil oldu. Big Mom ordusu, hani Big Mom'un oğulları, çocukları, kızları dahil oldu. Kaido'nun ordusu dahil. Luffy'nin e, tayfası dahil. <clears throat> Zaten şu anda büyük bir savaşa evrildi. Çok çok büyümesini e, beklemiyorum. Çünkü One Piece her zaman üstüne koyarak ilerlemek üzerine kurulu yani gerçekten. E, Eiichiro da demişti ki daha büyük bir savaş olacak Wano Marineford'dan ve şu an ona doğru ilerliyoruz. E, ama nasıl anlatayım? Bu savaşın da üstüne çıkacak bir Karasakal savaşı olacak bence. One Piece için o. Ve onun da üstüne koyan Imsama ile bir son savaş olacak. Bu videoda da onu anlattım. Ee, herkesin olması olayı hani gerçekten renk katar. Bizim de böyle içimizi bir ısıtır. Ama ne kadarı dahil olabilir bilemiyorum. Ee, bilmiyorum yani. Hepsi Teach'e karşı savaşırsa Teach patates olur demiş Citizen Maker'da mesela. Ee, yani bilmiyorum. Dragon'un Luffy'ye yardım edeceğini zaten Oda-sama söylemiş bile. Ha mesela bak. Savaşta baya baya antik silahlar falan da kullanacaktır. Ondan hafife alınacak bir savaş olmaz zaten. Garp yardım eden bilmem ama etse mükemmel olurdu. Yani bence yardım edebilir. Gene güpgüzel bir video ha bekliyorum demiş Fatma. Teşekkür ediyoruz. Ee, ne yapacağım boşverden bir teori gelmiş. Bu Roger'ın Shiki ile savaşında bir yumurta var. O Kaido olabilir mi? Sonra Roger Wano'ya gidip Oden'i alıyor. Oden döndükten sonra Kaido ortaya çıkıyor. Yani yumurtayı Wano'da bir yere bırakmış olabilirler. Bir ejderha yumurtası olabilir veya önce söylediğim gibi kutsal ejderlerin bir deney ürünü olan Kaido bu yumurta ve bir yollu bir Roger'a geçmiş. Kaido'nun yaşının bilinmemesi, beyaz sakala yaşlı adam demesi aslında Kaido'nun çok yaşlı olmadığını gösteriyor ve Rocks korsanlarında çırak bu adam, yani en küçükleri, tarihler bence uyuşuyor. Ee, Rocks Pirates'ta Micho'ydu. Bence o yüzden uyuşmuyor. Ne yapacağım boşver ama yani Rocks Pirates'ı yendiğinde e, muhtemelen Roger e, Oden daha Roger'ın tayfasına müdahil değildi. Sonradan müdahil oldu. O yüzden çok yani bilemiyorum.
Bilemiyorum ama yani tutuyor diyor, yani çok kestiremedim şu anda. Bana tutmuyor gibi geldi ama yorumlardan e, bilen birisi, wiki'den bakan birisi daha şey yaparsa yorumlayabilir. Güzel bir teori ama onun dışında yani o yumurtadan çıktıysa falan ama çünkü o şey yani hani o insan değil yani o şey diyor ya hani Big Mom. İlginç olabilir. Yumurtlama olayı ama yine de bilmiyorum ya. O yumurtada ne var acaba? İlginç. Merakla bekliyor insanlar o yumurtayı. Ee, evet çok video atıyorum Fatma Nur. Spoiler yememek için çıkıyorum. <laughs> Evet, manga yorumlama videom da bayağı güzel oldu. Ben çok keyif aldım çekerken. Ee, güncel olanlar bakabilir ona da. Ee, Mustafa Gençelioğlu e, spoiler olduğu için yorumunu okumuyorum yani. Bunu şey olanlar da izlemiyor çünkü hani e, güncel olmayanlar da izleyebiliyor. E, bence de öyle olacak. Çünkü kendisi doktor yani. YouTube mu kafayı yedi? <laughs> Arkadaşlar bu arada YouTube haftada, haftada belli sayıda bildirim gönderiyor size. O yüzden ben fazla video attığım için yediden fazla bildirim göndermiyor diye biliyorum. Bir kanaldan. O yüzden olabilir bildirimlerin gelmemesi. Ee, Yakup Demir. Abi Shanks bir kolunu kaybettiğinden beri Mihawk ile savaşmıyormuş. Yani on iki yıl önce Mihawk'la aynı güçteydi. Şu anki hallerini bilmiyoruz ama Shanks'ın hakisi bence. Şimdi kılıç ustalığı açısından güç kaybetmiş olabilir Mihawk'a karşı. Mihawk'a karşı ama. Ama totale vurduğun zaman Shanks bir kılıç ustası olarak dünyanın en güçlü adamı olarak, en güçlü adamlarından biri olarak anılmıyor ki. Shanks'ın gücü bambaşka. Haoshoku no Haki'si yani Shanks'ın olayı. Yani yürürken etrafındaki insanların yıkıldığı bir güç yani. Yani nasıl diyeyim? Karşı konulamaz bir güç, anladınız mı? Yani o açıdan bence güç kaybettiğini düşünmüyorum. Gücünün arttığını da düşünüyorum Shanks'ın. Denizde tecrübe gerçekten önemli ya. Ben One Piece evreninde tecrübenin gerçekten önemli olduğunu düşünüyorum. Ee, Shanks çok çok daha e, ciddi korsanlarla savaştı bence. Komando X Nemo sayende gececi oldum. dokuzda uyuyan beni de gececi yaptım. <laughs> Ya ben bir şey demiyorum. <laughs> Komik olmuş. Bu arada dün e, şey sırasında, premier sırasında eski e, izleyicilerimin çok az geldiğini fark ettik gerçekten. Eskilerden kimse yok. Eskilerden izleyen varsa selam veriyorum buradan. Mehmet'e olsun, Komando olsun, neyse olsun. Gender olsun, işte Pilav olsun vesaire. Joker olsun, Bay Joker. Aa, Bay Joker'ın resmini göstereceğim videonun sonunda da size. Kendisi yapmış.
Ee, bayağıdır göstereceğim, unutuyorum. Shanks'ın gözündeki yarayı Teach yapmış ama yara sanki bir pençe izi gibi, bununla ilgili bir yorum yapar mısın? Ya e, Baran Alp benim şey en çok izlenen videom. Ayıptır söylemesi. iki bin beş yüz izlendi falan diyormuşum. Ee, Marshall D. Teach kim diye bir videom var. Orada pençe izinin e, Marshall D. Teach'in hali hazırda sahip olduğu üç başlı Zoan meyvesiyle alakalı olduğuna dair bir e, yorum var. üç e, pençe izi ya o da hani e, ona bağladık biz orada. E, öyle bir videom var hali hazırda. Ona göz atarsan daha detaylı açıklayabilirim. Şu anda çok yani şey yapamam ama Teach'in Zoan yedi ile alakalı bir teori var. Ve Zoan'ın özel olarak da üç meyve yedirme gücü olduğuna dair. Bu durumda Teach bir meyve daha yiyemeyecek. Kerberus meyvesi diye geçiyor hatta o da. Ee, onun pençeleri var o Kerberus'un. Ona bağlı olduğu söyleniyor. Kerberus şey ya, şu Thriller Bark'ın başında gözüken köpek var ya, o çakma Kerberus'tu. Gerçek bir meyvesi olduğu iddia ediliyor. Ona bağlanıyor. Pençe izi, evet. Ee, mister Simba Toki sekiz yüz yirmi yıl önce yaşamış ama o zamanlar ne olduğunu biliyor muydu? Bilerek mi sakladı? Wano o zaman da kapalı bir ülke miydi? Pek bilinmiyor. Wano'lu muydu sekiz yüz yirmi yıl önce, onu da bilmiyoruz aslında. Yani sekiz yüz yirmi yıl çok uzun bir süre çünkü başka bir yerde doğmuş olabilir. Yani Wano Büyük Savaş sonrası kapandı kesin ama Wano Büyük Savaş'tan önce açık ise Toki bir sır. Ama ondan önce de zaten kapalıydıysa gerçi her türlü bir sır. Wano her türlü bir sır ya mister Simba. Wano, Wano tam bir gizem. Ee, Mugiwara Nover adlı bir arkadaşımızın upuzun bir teorisi var. Bunu bir sonraki videoya saklıyorum arkadaşlar. Ee, bir sonraki videoda detaylı şekilde inceleyelim. Çünkü çok uzun oluyor videolar o zaman. on dakika civarında tutmaya çalışıyorum. Ee, izleyen herkese teşekkür ediyorum. Ee, önerilerinizi, sorularınızı, görüşlerinizi yorumlarda paylaşabilirsiniz. Videomu beğendiyseniz like atabilir, kanalımı beğendiyseniz kanalıma abone olabilirsiniz. Bu dolu günlerin devam etmesini istiyorsanız görüşmek üzere.